Zencani Hazretlerinin kedisi. Zamanın ulularından Ahi Ferc Zencani Hazretlerinin bir kedisi vardı. Evinde de hiç misafir eksik olmazdı. Her zaman müritleri ziyarete gelirler, o da müritlerine bir şeyler ikram ederdi. Gelecek misafirlere yemek hazırlamak istendiği zaman Zencani Hazretlerinin kedisi çağrılırdı. Kedi yanlarına geldiğinde ne kadar miyavlarsa hizmetçi de tencereye o kadar su ilave ederdi. Kedinin her miyavlaması için tencereye ilave edilen su miktarı bir bardak kadardı. Bir gün yine bu yöntemle yemek hazırlandı. Gelen misafirlerin önüne kondu. Fakat ilk defa gelen misafirlerin sayısı ortaya konan yemekten fazla çıktı. Kedinin doğru miyavlamasına şaşırıp kaldılar. Biraz sonra Zencani Hazretlerinin kedisi gelen misafirlerin içine girdi. Misafirleri teker teker kokladı ve en sonunda da birinin üzerine varıp işedi. Sonra bu durum araştırıldığında bunun bir gayrimüslim olduğu anlaşıldı. Yine bir gün aşçı çömleğe sütlaç yapmak için süt doldurmuştu. Bir zehirli yılan da gelerek bu çömleğin içine girdi. Ne var ki aşçının bu durumdan haberi yoktu. Kedi gelip zehirlenmiş çömleğin etrafında miyavlamaya ve feryat etmeye başladı. Onu uyarmaya çalıştı. Aşçı bunun halinden bir şey anlamayıp onu azarladı ve oradan kovaladı. Fakat bir fırsatını bulan kedi can havliyle kendini çömleğin içine attı ve orada öldü. Çömleği boşalttıkları zaman bir de ne görsünler? Kara bir yılan çömleğin içinde ölmüş kalmış. Şeyh Ahi Ferc Zencani Hazretleri, o kedi kendini bizim için dervişlerimize feda etti buyurdu.